Meşhur Milano Katedrali'ne yakından bakalım. Ara sokaktan çıkıp karşınıza birdenbire şu devasa yapının çıktığını hayal edin. Hele bir de biraz ilerisinde bir sokak müzisyeni duygusal bir şarkı çalıyorsa genelde bu görkemli bina karşısında gözyaşlarınızı tutmanız imkansız gibi. Katedrale girmek için bilet saatimizin gelmesini beklerken sol taraftaki galeriye giriyoruz. Prada, Gucci ve Louis Vuitton gibi markalar yer alıyor burada. Hemen galeriyanın tam ortasında yerde bulunan boğa mozaiğinde boğanın aşınmaktan çukur haline gelen testislerinin üzerinde 3 tur dönüyorum. Şans getiriyormuş. Her geldiğimde dönerim burada o yüzden. Bilet saatimiz gelince katedralin üzerine çıkmak üzere asansöre biniyoruz. Ve işte geldik. Şu detayların inceliğine bakın. Meydana şöyle ufak bir bakış atıyorum tepeden. Tam 600 yıl sürmüş bu yapıyı inşa etmek ve hala da tam olarak bitmemiş. Dünyanın en büyük 5. katedrali burası ve yapımında binlerce sanatçı, heykeltıraş ve uzman işçi çalışmış. Toplamda 4235 adet heykel bulunuyor ve katedralin en yüksek noktasında 108 metre yükseklikte bir Meryem Ana heykeli olan altınlarla kaplanmış Madonnina heykeli bulunuyor. Katedralin içine girdiğimizde ilk dikkatimizi çeken şey devasa büyüklükteki vitraylar oluyor. Bu rengarenk camlar dünyanın en uzun vitraylarıymış. Ha bir de unutmadan İsa'nın çarmıha gerildiğinde kullanılan 3 çividen biri olduğuna inanılan çivi de burada bulunuyor. Şu kırmızı ampulün içinde. Özetle Milano Katedrali yani Duomo di Milano gerçekten dünyanın en güzel katedrallerinden biri. Gittiğinizde sadece dışından bakmakla yetinmeyip içine de girmenizi şiddetle tavsiye ederim.